Bir gün Azrail, Hazreti İbrahim'in canını almaya gelir. Fakat Hazreti İbrahim, Allah'ın Halili, canını hemen teslim etmez. Hazreti İbrahim, Azrail'e der ki, yürü git, sultana arz et, Halilinden can istemesin artık. Azrail bu sözleri Allah'a iletir. Yüce Allah buyurur, eğer Halilimsen, haline canını feda et. Sen ki canını vermemeye uğraşıyorsun. Başka kim böyle dostundan canını esirger? Yanındakilerden biri sorar. Ey alemin nuru! Neden Azrail'e can vermiyorsun? Aşıklar bu yola canlarını koyarlar. Sen ise bir canını esirgiyorsun. Hazreti İbrahim cevap verir. Ben hemen canımı verecektim. Ama araya Azrail girdi. Ateşe atılırken Cebrail gelmiş. Benden bir şey iste demişti. Ben Cebrail'e bakmadım bile. Çünkü o beni Rabbimden alıkoyuyordu. Cebrail'e bile baş eğmemişken nasıl olur da Azrail'e can veririm? Allah'tan canını feda et, sesini duymadıkça can veremem. O emrederse bütün can ülkesi yarım arpa bile etmez bence. İşte gerçek dostluk ve tevhid budur. Aracıları değil, doğrudan Rabbini istemek. Allah bizlere de böyle bir ihlas nasip etsin. Siz de hayatınızda aracıları mı yoksa doğrudan Rabbi mi arıyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.